İtiraz bayağı bir hararetli bir şekilde geldi Balıkesir'de Sayın Gülerce. Ne durumda sizce CHP İYİ Parti birlikteliği tam oldu mu?
Şimdi bu görüntüleri hususen seçtik. Yani siyasetin bir doğası var. Kendine has bir yapısı var. Siyaset daha önce de konuştuk. Nefislerin galeyana geldiği bir yer. Şimdi Balıkesirler CHP olarak adaylarını belirlemişler ama İYİ Parti ile yapılan görüşmelerden sonra bu adayın çekilmesi isteniyor.
Evet.
Ona tepki gösteriyorlar. Bundan hareketle şunu söylüyorum. Yani CHP ile İYİ Parti arasındaki ittifakın yukarıda Ankara'da sağlandığını söylemek aşağıda da bunun aynen uygulanacağı anlamına gelmiyor.
Yani sahada bir birliktelik olmayabilir.
Olmayabilir ve kuvvetle de muhtemel. İnsanlar yani yukarıda Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediğini aynen yapmak zorunda hissetmezler kendilerini. Bir önemli nokta daha var. Başladığımızda bitirelim. Fırat'ın doğusunda bir harekat başlamak üzere.
Hı hı.
Türkiye'nin kararlılığı var ve bu harekata karşı HDP'nin tepkileri olacak. İster istemez kendilerini tutamayacaklar. Bu CHP İYİ Parti bloğuna ciddi zarar verecek düşüncesindeyim ben. Çünkü örtmeye çalışsalar da HDP ile Almanya üzerinden Kılıçdaroğlu pazarlık yapmaya kalksa da CHP İYİ Parti işbirliğine HDP soğuk su katacak. Pişmiş aş daha da pişmiş değil de bu seçim çok farklı şeylere gebe diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Gebe. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Gülerce. Çok sağ